Herkese selamlar. Zombi salgını serimizde bu sefer kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu an çok mutluyum. Çünkü ben yaklaşık bir üç dört gündür buraya girmeye çalışıyorum. Çünkü videodan sonra birkaç tane modla yine uğraştım, ekleme çıkartma falan yaptım. Ben meğersem bir tane değişik mod eklemişim. Ya değişik dediğim de yani sürümünde bir sıkıntı var işte. Ulan giriyorum oyun çöktü, giriyorum oyun çöktü, giriyorum oyun çöktü. Yok kopyasını al, onu et, bunu et. Bir kaç gündür uğraşıyorum ve sonunda bak becerdim yani. Böyle bir yerde bırakılır mı arkadaş? Bari üçüncü güne geçip bırakaymışım. Bunlar zaten bitti sayılır. Bunlar da tamamlandığında gidiyoruz. Şimdi bağlama laneti, bağlama laneti on numara. Şöyle içe doğru gidelim o zaman. Şuralara doğru. O sırada biraz maden yapalım madem öyle. Şimdi şey yapmak istiyorum. Küçük bir tane köy bulup oraya kendi evimi dikeceğim. Niye köy? Çünkü bizim bu köylülerimiz artık savaşabiliyor. Daha iyi olur bizim için. Tamamdır. Burada altı tane kalmış. Günde bitiyor. Dışarısı temiz gibi. Acaba benim ne kadar boş şişem var? dört. Dur. iki dakika bunları da halledelim o zaman. Evi yine kaybetmezsem. Evim nerede benim? Evim nerede benim? Evim nerede benim? Evim? Ha, burada. Yo, ev nerede? Gene kay- ha burada. Şu blokları da o zaman şuna atalım. Bunlar böyle kalsın. Şimdi benim öncelikle bir elmas set çekmem gerekiyor. Evet ama şu an madene benim için daha bir sıkıntı olacak. Gerçi sonraki günlerde madene inersem o ayrı konu. Etrafımda manyak zombi kaynıyor bu arada. Ve biri geliyor galiba bana. Biri mi? Yoksa sürü mü geliyor? Bu niye öyle hızlı? Oha. Lan arkadaşını üstüme atarak kendini gizledi. Push. Bunlara at. Bunlar bizim ihtiyacımızı görmüyor. Bu arada bir silah yapmam lazım artık ama dördüncü güne. Bu ne? Ha, ağaçmış lan, bir şey yok. Yapı zannettim. Şuradan bir tane kalkan yapsam da ben madene insem çok iyi olacak. Elmas kazmam lazım biraz çünkü. Binebilecek miyim ki her şeyi sanmıyorum ya. Neyse ben dediğim gibi şu ormanın içlerine doğru gideyim. Şu an madene inersem bunlar beni bitecek büyük ihtimalle. Çok fazla olmaya başladı bunlar. Heh, güzel. Şurada bir şey var gibi sanki. Ha, bu ne? Boş bir ya. Sadece bahçe. Toplayayım mı? Toplayak bunları. Sen bana bak, sana ben tohum bırakayım. Tamam mı? Güzel takas. Hatta arttan bir de bunu bırakayım. Biz anlaştık. O sen de bana demir ver mesela. Ormanın içlerine doğru gitmeye devam. Ya ben sanırım adada falan doğdum ya. Bu ne oğlum, her yer denize çevrili. Nereye gidersem gideyim deniz çıkıyor. Portalda neler varmış? Çakmak taşlarını ben alayım. Sen bana bunları ver. Şunları da ver. Sen ne var ne yok ver ya. Heh, ben de sana tohum bırakayım. Şimdi o zaman şuralarda demir oluyor. Demir toplayıp bir tane silah çekeyim. Silahsız patlayacağım büyük ihtimalle. De ben gene aynı yere mi geldim ya? Bu ne? Ne varmış bunun içinde hocam? Oo. Şöyle alabildiğimi alayım ben. Gerisi senin olsun. Hah, bunlar senin olsun. Geldim gene bak suya. <laughs> Neyse bu adada biraz gelişelim. Ada çünkü burası yani. Aa yok, karşı, aa karşıda bir yer var. Karşıda bir yer var. Şunu, bunda, bunda ne var? Bunda ne var? Bunda ne var? Ee, ben buraya gelmişim. Ben buraya gelmişim daha önce. İlk başta bir yere mi falan mı döndüm? Ne yaptım lan ben? Bugünün sabahını bok gibi geçirdik. Akşam biraz maden yapmam lazım. Ee, nasıl yapacağım bilemiyorum. Şu, ben evet ilk başladığım yere geldim. Evet bak dur. Kanıtlayayım mı şimdi size? Burada hatta ilk odunumuzu bulmuştuk. Şu işte bak şey var. Mezarlık var. Ve hiçbir şey de bırakmamışım anasını. Neyse buradan içe doğru gidelim. Gerçi şimdi akşam oluyor. Nasıl yapsak? Gel. Lan camları kırıyor. Aa burada pasta varmış. Keşke bunu yeseydim. Burada sıkışmak istemiyorum şu an. Bunlar beni burada yer çünkü. Her yere indirirler vallahi işte var ya. Var mı başka? Yok. Ama geliyorlar. Kaç. Toplanıyor bunlar. Toplamaya başladılar. Çok güzel. Ee, bu, bu- buraya kurulamam. Dur buraya kurulamam. Bura, burası çok şey. Dik. Burası olmaz. Ben maden yapmam lazım. Ona göre bir yerde kurulacağım. Şunlar... Aha geldi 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 geldi. geldi. Patlayacağım. Patlayacağım. Çok birikti bunlar. Düzgün bir yere gidip acil yerleşmem lazım. Çünkü dolandıkça şu an topluyorum iyice peşime. Gelin lan, hepinize yeterim. Gel. Gel. Ananına. Lan aa yanlışlıkla şey pis suyu içtim. Pis suyu içtim yanlışlıkla. Oha. Kırarlarsa ölürüm bu arada. Oha. <laughs> Hala geliyorlar. Aa yine pis suyu içtim. Arkadaşlar yardım edin. <laughs> Oha! Ne oluyor? Tamam. Oğlum biri oradan büyü falan bir şey atıyor bana.
Dur, canıca falan yenilemem lazım. Şimdi bak ne yaparım biliyor musun? Ben zaten bir dünya blok topladım. Şuradan şuraya bir yol çekerim. Suya atlayıp kaçarım. Kaçmada sıkıntı yok ama benim bunları öldüresim geldi ya. Ben malık yapıp düşmem umarım buradan. Şu şekil düşmem diye düşünüyorum. Bizim bu silah masası nasıl yapılıyor? Dur. Bunlardan bir tane şunu yap. Şunlar böyle. Şu şu şekil. Şu da şöyle. Heh. Bunu yaptık. Bunu ne yapalım? Bunu da ha böyle koyalım. Şimdi bak bu silah yapabiliriz. Bunda sorun yok. Bunu, bunu da yaparız. Ama bana otomatik bir şey lazım şimdi. O yüzden bunu yapalım. Ama redstone'um var mı? Yok. Çok güzel. O zaman bunu yapacağız. Ee, on altı demir. Demirler gelsin. Ne istiyordun lan başka? Odun. Odun da yok. Ha, var. Şimdi bunu ne oldu la? E, üre, ürettim. Silah yok. Arkadaşlar silah gitti. Yok oldu. Ama bunlar harcandı. Aa, buradaymış. Oha, tam aşağı düşecek. Aa tamam dur. Mermi lazım. İki tane bakır külçe. Bakır. Barutum var mı benim başka? Barut bunda yok. Bunda ha. Oo, bir sürü barutum var. Dur. Çok güzel. Üret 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 üret. Ha tamam. Şimdi sizin annenizi laciverte boyadım. Dur lan, doldurmamışım. O değil de bunun mermisini buradan yetmez. Bunu ben harcamayayım. Burada kalsın. Zaten sabah oldu şimdi. Aşağı inip bunları temizlerim ben. Arkadaşlar hazır mısınız? Alayını yiyeceğim şimdi onları. Geliyorum bebekler. Şimdi hepinizin haysiyetinizle dans edeceğim. Hop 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 hop. Annenle dans edeyim senin pezevengin oğlu. Acaba arkadakine vurabiliyor muyum? Dur. Öyle artık. Ha tamam, onu öldürdüm. E, o zaman ben bunları buradan rahatladım.
Rahatladım vallahi, şuranın haline bak. <laughs> O şey atan piç var ya. Büyü atan. Onun yüzünden oldu zaten bu. Ee, lavlı bir eleman koşarak üstüme doğru geliyor şu an. Düştü geri zekalı. Ne oldu, ölmeye mi geldin? Çok mu istiyorsun ölmeyi? Çok mu istiyorsun? Ha? Heh, kırıldı tamam. Bu, bu kadar yeter. Şimdi bir tane maden buluşu girip maden buluşu ne? Maden girişi bulup ha bulup girişe girip biraz elmas falan kazmam lazım. Şurada bir giriş var. Gel seni yerim ben. Ya arkadaş bu nasıl maden bunlar ya? O zaman aşağı doğru kazacağız mecbur. Ya bunu da aşağı doğru kazmak çok tehlikeli bu arada. Hani normalden düşersin, ölmezsen tamamdır. Yani diğer mobları bir şekilde halledersin de. Bunlar şimdi hayvan gibi toplanacak orada. Hani bir boşluğa düşersem ölürüm yüksek. Merdiven mi yapsam ya? Ah! Ah! Hayır, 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 hayır. Oha, bu ne böyle demir var. Silahım var, silahım var, dur. Kaç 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 kaç. Oo, altıma sıçtım. Gelme. Böyle artık. Su iç, su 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 canın dolması lazım, su iç. Doldur şurayı, aydınlat. Eee bir tanem yani elmas. Şu an kendimi sağlam aldığımı düşünüyorum yani burada. Ölmem herhalde. Şimdi ben buraya bir yarım saate toplarım büyük ihtimalle. Çünkü burada bir dünya demir var ve lazım. Bir dakika sonra görüşürüz. Ne oluyor lan? Toprak kayıyor. Veya öyle bir şey. Galiba küçük bir madene düşmüşüz. O zaman aşağı gitmeye devam. Umarım güzel bir yere gidiyoruz. <gasps> Elmas, elmas, elmas. Ben bunun için buradayım. Ben bunun için buradayım. İki tane. Oğlum bak. O zaman ne diyoruz? Aşağı inmeye devam diyoruz. Altıncı gün. Bir gündür madende şeyler kazıyoruz. Ama olması gereken bu. Bu ne? Aa, katman kayasına gelmişim. O kadar indim mi ben? Kaç? Oha, eksi elli sekize inmişim. Ne yapalım? Şerit madenciliği mi yapalım o zaman? Bu tarafa doğru kazayım ben. Arkamı kapatarak tabii ki. Birazcık elmas bulmayı umuyorum. Bir böyle beş sekcik bulabilirsek güzel olur. Yine bir şeyler oluyor. Benim kafama bir şey düşmesin yeter.
Kazmamız patladı. Şuradan bir tane daha. Ee, demir, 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 demir. Hah, bunda varmış. Şuradan bir tane daha yapalım. Daha bir tane daha mı yapsam? Şu şekil. İki tane yapalım. Şimdi bizim envanterde boy... Sen de böyle, sen böyle, sen böyle. Tamam. Devam. Şimdi bunlar benim sağ tarafımda bir yerde zombiler varsa oranın açık olması lazım. Niye? Mobun doğması ve gezmesi için açık bir bölüm olması lazım değil mi? Oo, hop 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 hop. Kılıcım da kırılıyor ya. Dur kılıç yapayım öyle gideyim oraya. Şu an zombinin götüne bakıyoruz ama mecbur. Başka yok sanırım. Varmış. Oha, bana vuruyor oradan. Yok değil mi lan başka? Mermi bitti mi ya? Ha, üç tane kalmış. Bitmiş yani. Oğlum nasıl vuruyorsunuz oradan bana? Gel. Ha, gel. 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 Ne oldu? Ne oldu? Oha, adam arkası dönük vuruyor. Lan gelme. Ne?